Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights Bla bla oynuyoruz. <laughs> Hazırsanız yeni oyun diyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Tıkla.
How are you, now are you? Ses ne lan? Alo? Alo. Fazla boş yapıyorum be amca. Şimdi. Aha, burada Fox var. Burada da diğerleri var. Da bu niye su gibi gidiyor bunun şarjı? O da bir soru. Birazcık bekleyeceğim.
Bekleyeceğim.
Şimdi bizim bakmamız gereken kameralar bu cam C 1C ve cam 1A. Da bildiğim üzere 2'den önce gelmiyor arkadaşlar. O yüzden rahatım. O zaman vakti de geldi zaten. Allah'ım dedi. Söyleyeyim mi?
Yanında bu arada kanal sahibi ben varım.
Beni affetti abi.
Evet, çok iyi bir abinin kardeşine bakımı öğretiyorum.
Bir türlü ikinci gözü olmadı bu arada.
Daha bir eyyam.
Five Nights Freddy's robot
Ya robot diye sesleniyorum.
Ses var. Bu ses birazdan hareket edecekler. Kameralar falan kapanacak. Büyük ihtimalle Bonnie veyahut da Chica yerinden çıkıp şuraya gidecek. Yani Chica buraya gider, Bonnie ise buraya gider diye biliyorum.
Foxy atlarsa görürsün şimdi.
Bu? Evet, üçüncü gece oldu. Şarjımız daha %64. 63 oldu. Neyse bırakalım bunu.
Şey kasmasın telefon. Bir de mikrofona üflemezsen. Kaç bir de yan tutuyorum ya. Ben elimde hissediyorum.
How are you, how are you? Sorry, of order. Order. Ne diyor bu?
Perde odası. Show Foxy ayrı bir şey yapıyor ya.
Birinci gecede Foxy gelmiyor arkadaşlar.
2 ve 5'te gelir Fox. Ama nadiren 3'te de. 5. Pardon 5'te. Yok.
Kaçta mı?
Kafam karıştı. Bu arada kapılar kapanmıyor şarjı. Ne o kadar su gibi.
Kameralardan çekmedim mi abi bu? Bir kımıldasalar aslında.
Bence kapat bir.
Kamera çok cızırtılı.
Oğlum 93 senesinden kalma kamera. Ne olacak şimdiki?
Saat 3 oldu ve şarjımız daha yüksek.
Şimdi Fox Bonnie çıkar bence.
Bonnie nerede?
Çıktığı zaman kameralar gidiyor. Oradan biliyorum yani.
Ama kapat bence, bak şarjın gidiyor. Bir sıkıştırsa çıka bir taraftan, Bonnie bir taraftan. Böyle bir çıtırtı sesi duyarsın zaten.
Şu an kapılar açık mı?
Arada bir aha bak ben demedim mi? Ha, burada.
Burada Allah'ın cezası.
<laughs> Kapılar açık.
Şunu şimdi
O şeye geldim mi?
şuraya ışınlanabiliyor ama bu çok tehlikeli.
Hayır, oraya ışınlanamıyor. Önce onun üstüne ışınlanması lazım. Chica M2'ye de bak. Vallahi jumpscare Aha aşağıda bence.
Bizim bu Allah.
Orada mı? Orada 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 orada.
Dur. Şu kapıyı kapatacağım.
İnanmıyorum.
Yoksa
Kamerayı açma, onu kapatır. Dursak şarjım biter. Bak son Freddy at.
daha %40 bir şey olmaz. 3. gece değil.
Gitti mi? Hala burada. Allah'ın cezası bir git ya. Bu aniden buraya gelip arkama geçiyor. Çok korkunç.
O orada mı? Chica. Bak şarjın 7 şarj edin. 10 şarj edin. Kapa şu şeyi. O oradan gelir. O kapıyı kapatamayacaksın onda şeyi. Bir bak bakayım gitmiş mi?
İnşallah.
Orada.
Chica çıktı, Chica çıktı.
Hayır, Bonnie de şuradaki. Ben nerede?
Ankara
Bonnie nereye gittin? Bence o temizlik odasında. Aa, yine bu orada. Namussuz Bonnie. Orada mı? Yok değil. Şarjım bitiyor sanırım. 20. 5'e yap. Değil mi? Aynen.
Saat
Chica da çıkmış.
Şunu kapatalım.
Güzel, kapıları kapatacağım, bekleyeceğim. Hani kaybettik, bu çok belli bir şey de. Bonnie nerede ya?
Ben...
Bence o temizlik odasında, bak şurada. Burada da değil. Lan Bonnie'cim yerine, aha Chica orada.
Aha.
Chica orada, Chica'nın kapısını aç. Chica'nın kapısını aç. Chica da orada. Tamam. Şimdi Bonnie'nin kapısı kapalı zaten değil mi? Bonnie yok.
Benim burada olması lazım. Arkadaşlar.
Chica'ya bak. Chica'ya bak.
Çıkalım. Nerede o?
Chica hala burada. Senin elektrikler gitti. Tuza senin elektrik.
Sus bir telaş etme.
Şimdi Freddy abim sana neler söyleyecek.
<laughs> Ya abi şurada şeyleri kapatamıyoruz ya.
Ve güle güle.
Allah rahmet eylesin.
Sen bakma.
Hadi 6.
Şimdi
geceye gidebilir miyiz?
saat kaçtı? 5 AM var mıydı?
Beşe yandı.
6 olabilir.
elektrikler mi gitti?
Freddy niye şarkı söylemiyor?
İnşallah.
Sesi geliyor mu?
Allah. Bu ne? Merhaba abi.
Bakma Freddy işte.
Merhaba. Merhaba.
Bu arada bakma sen bakma.
Merhaba.
Bok yedik.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Nasıl ses lan o, mikrofon titriyor.
Oğlum nereye
Aa yedin tuzak jumpscare yedik.
Ne oldu?
Kulaklık takanlara saygı. <laughs> Bak kafam niye o kadar şey taktım ki?
Neyse takmayın chat. Chat diyorum.
<laughs>
Game over. Oğlum Freddy'nin gözleri ne ara o kadar küçüldü.
Continue'de devam et.
Evet arkadaşlar, 12'den böyle birinci geceye kadar bir şey yapmayacağım. Yani böyle sadece oturacağım.
3'e kadar hiçbir şey yapma.
Sadece böyle bekleyeceğim işte, görüşürüz.
Ama Yezap abinin eskiden yaptığı şey çok iyiydi. Çünkü eskiden kapıları kapatıyordu.
Kapıları şimdi bir elektrik denen bir şey var.
Ben hiç açmadım, bu 96 oldu, nasıl oluyordu?
Evet, orada da ışık var.
Simülasyonda da hata var.
Hata değil, orada da ışık var. Bir de mikrofon ağzında çok bağırma.
Allah.
Bu sefer o sesi ham yap.
Artık bakmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Şu anda henüz şey yapmamış arkadaşlar, gelmemiş. İyiyiz yani. Evet, birinci gece oldu. Şarjımız %89. 88 oldu. Tehlikeli oldu.
Biraz da ben oynayayım mı? Yorulduysam.
Yorulmadım ama yorulacağım.
Biraz da benimle konuşun. Okullar açılıyor ki.
Senin hatırlatacağın var.
Gerçi siz bu videoyu izlediğinizde çoktan okullar açılmış olacak. Ben bunun montajını ne zaman yaparım? Vallahi okullar açılıyor. 2 saat yapamam. Büyük ihtimalle ne zaman çıkar biliyor musunuz? Siz bu videoyu izlediğinizde tekrar tatile girmiş oluruz.
LGS'den sonra.
Veyahut da hafta sonu çıkar.
Ya editöre yaptıracağım ya da ben yapacağım. Editör çok yoğun.
Editör çok yoğun. Çaresizlik.
Adama günlük 40 sayfa 40 kitap veriyorlar ödev olarak.
Oğlum lan bana
Çüş devenin malı var.
O çok zeki çocuk. Editörü tabii ki de söylemiyoruz. 1000 aboneye kadar da yüzümüzü göstermiyoruz kardeşim. Hadi bakayım.
1000 abone az.
Bizim için şu anda
Birinci plaket gelinceye kadar.
birinci plaket 1000'de geliyor sana.
bir tanesinin yüzü tombiş.
Ha.
Tabii 1000'de hem para almaya başlıyorsun. Gümüş plaket kaçta geliyor? 1000'de gelmiyor mu? Ben 1000'de geliyor diye biliyorum.
Abone olun.
Ben 10.000'de geliyor diyor.
10.000 falan. Yayın açıyorum. 1000 abone olalım.
Aha çıktı Allah'ın cezası.
İki ayağında da çıkmamış. Ne söylüyorsunuz Bunny hakkında?
Ben çok büyük çocuğu birisi.
Bence ortada.
Burada. Ne diyorum? Nerede lan?
Ortada o. Bence şu parti alanı var ya. Aha.
Aha burada pusu kurmuş şerefsiz.
Videoda küfür yok. Videoda küfür yok. Ban yersek sen ödersin kardeşim.
Hadi ya.
Tabii küfür edersen videolarda ban yediyor. Kanalını alıyorlar hemen ondan sonra YouTube'dan dava açıyor. YouTube banlama YouTube. <laughs>
Şuradan
Ana bu. Ha gerçi bu değil yani.
Yo, iki ay.
Hayır. İkinci oynayışımız birinci gece. İngilizcesi olmayanlar için. Bu oyun bitince FNAF 2'yi de oynarız. FNAF 2'yi oynayamıyorum ben ama sen kardeşim oynayabiliyor musun?
Aynen aynen ölüyorum.
Ben oynayamıyorum.
Ben oynuyorum.
Sence ben çarpık
Çok zor.
Ben oynamıyorum.
McQueen gibi mi oynuyorum yoksa yeni çıkan McQueen gibi mi?
Ben.
Çarpık McQueen Allahu Ekber. Neredesin lan Allah'ın cezası?
Bunny yok.
O neydi?
Bunny yok, Chica yerinde mi?
Çıkar.
Chica yerinde.
Çıkıyorum da.
Bunny nerede oğlum? Bence Bunny'nin kapıyı bir kapat. Bunny'nin mi? Bunny'nin değil la Bunny.
Ben.
Bence Bunny'nin kapıyı bir kapat. Bence bir kapat değer. Kapat değer Bunny'nin kapıyı kapatmak.
Burada sence bu animatronlar yoktu mu?
Vardır lan. <laughs> Korkudan onu fark edememiş. La bu Bunny nerede?
Ne bileyim ben nerede? Adam Backrooms'a düştü.
<laughs>
Kesin bak.
O sırada Backrooms oyununa gittiğimizde Backrooms.
Orada mı?
Yo bu normal.
Lan nerede bu Bonnie?
Bence burada.
Pusat kendini mi sökecek?
Çünkü burada böyle.
Allah Allah. Bir dakika, bu ruha dönüşüp seni emmek istiyor olabilir mi?
Lan nerede bu?
La tövbe estağfurullah.
Nerede olduğunu anladım.
Nerede?
Jumpscare'ini yükleyeceğiz.
Niye? Aa, burada işte.
Aha burada. Allah'ın cezası. Nereye gittin sen? He?
Chica çıktı bence. Chica. Uslu civciv. <laughs> Şimdi dans yaparsa.
<laughs> Bizim civcivi hatırlattınız bize.
Tamam bunu şey bu üçünün artık güvendeyiz. Ne bakıyorsun? Sana bakıyorum. Hayırdır?
Şimdi ben bir tane oyun gördüm Pusat.
Aa.
Kat yapmamış. Orijinal FNAF oyunu değil ama var ya, böyle gece oynayabiliyorsun. Animatroniklerden, Mangel'dan falan kaçıyorsun. Freddy'nin şeyi var. Onu kurman lazım.
Böyle.
Müzik kutusu var. Onu kurman lazım. O Chica çıktı. Chica çıktı.
Açtım. Şu ikisini kapatalım da.
Bir kapat.
Chica burada.
Bonnie. Aa, Bonnie neredesin ha?
Bir dakika.
Chica burada.
Bir dakika la.
Chica. Şarjın şu anda var ya.
Şimdi şu tarafı açabiliriz. Çünkü Bonnie burada.
Bonnie burada. Chica yok.
Chica burada.
Oraları dağıtıyor manyak.
Bıçak arıyor.
<laughs> Oğlum animatronik olsam ben bence bıçağı kendime şey kaynaklardım. <laughs>
Ne bakıyor?
Bonnie mi o?
Ha Bonnie.
2, 4 5 AM oldu. Pusat.
5 oldu ama şarjımız olmadı.
Alabilir miyiz?
Bok alırız.
Bilmiyorum.
Şimdi şu tarafa bir bakacağım.
Şu altta ha kullandığımız durum yazıyor. Bence kapa kapıyı. Bence o kapıyı kapa. Bence sağdaki kapıyı kapa. Onu da kapa. Şey, hiç olmazsa başka jumpscare yemeyelim.
Yine FNAF abimiz bize türküler söyleyip cennet yolunda hayra kavuşturuyor.
Geçemezsek. Geçeceğiz gerçi. Çok korkma, tamam mı? Sen bakma.
Bakarım.
Ya bakma, küçücük çocuksun. Çek geliyor. Ne düşünüyorsun?
Oğlum ne korkması lan? Sadece böyle buradan böyle böyle yap.
How are you now are you yapıyordum.
Şimdi kalk, ben oynuyorum.
Merhabalar diyordu.
Bok oynarsın.
Bir oynayayım da gör.
Oynayabilir bence o. Oynasın da gör.
Oynayayım da gör.
Ama ya şöyle yapıyor.
Bu buraya mı bırakılır?
Selamun aleyküm.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunun sırası abimde.
Şimdi. Lan bu ses ne? Getir mikrofonu getir. Mikrofon geldi. Hazır mıyız chat?
Hoş geldi.
Önce bir Oculus Tuğsat bunu yapmadı. 10, 10.
Hile açıyor arkadaşlar. Bunu APK'dan indir.
Hayır. Hile bu.
Şaka şaka.
Tuğsam sus.
Hem Android'de oğlum şey mi iner ya? FNAF mı iner? Mesela nasıl oynayacağım?
Android'de değil. iPhone'a. APK indiremezsin iPhone'a. Şimdi bu Price Factor Effect diyor. Bence bu da o. Ama pil tasarrufu hangisi? Onu açmamamız lazım. Biliyor musun Tuğsat pil tasarrufu hangisi? Dur bence şu.
Bilmiyorum abi.
Bura hotline.
Oyunda hile var mı?
Dikkat! Yüksek ses uyarısı.
Var da.
Siz o.
Dikkat! Yüksek ses uyarısı. Abim bağırırken çağırıyor.
Hayır.
Ha!
Ya bağırma ya. Ben jumpscare yiyeceğimi anladım mı kapatırım. Bağırmam, bakmam o tarafa.
Dipten sana geçin diye bakarken bağıran
Ya hadi ya. Başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir... Yok Tuğsat öyle olmaz.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Kul Rabbin nas, mekin nas, lahin nas, min şerri vesel. Dur. Foxy'ye bakmayacağız. Birinci gece çıkmıyor nasıl olsa. Şimdi kapatacağız kapıyı. Dur bakayım. Onu açamamışım. Ama pil tasarrufunu açmışım. İyi iyi. İyi, pil tasarrufu açılmışsa iyi. Saat 2 AM olana kadar
Ne diyor?
bağırma bak. Şunu düzgün tut. Ben sende düzgün tuttum. Arada bir açacaksın, bakacaksın, kapayacaksın.
Type C soket.
Ya saçma sapan konuşmayın. Na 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 na.
Sıçtın altına.
Bak bura neresi biliyor musun?
Na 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 na. Ofis.
Bak ne biliyor musun?
Cennet.
Hayır.
Cehennem.
Teyzeler, teyzeler. Bu yeni nesil hiçbir iş yapılmıyor. İş görüşmesi, iş verilen gençin gittiği iş. Yani burası. Kesin burası. Bir açalım. 3 de burada. Na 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 na.
Sıçtın altına.
Vallahi olabilir.
Vallahi olabilir çaresiz.
Olabilir. Ya gerçi daha korkmadık ki. Daha ne yaşadık?
Ama ben Freddy'den korkmuyorum. Sadece bana yapıyorum.
Öyle mi?
Ya ses, sana ses gelmiyor.
<laughs> Ben de.
Sana ses gelmiyor. Kulaklıkla oynuyoruz, ona ses gitmiyor ki. A1 AM oldu, bir kontrol edelim. Her saat başı kontrol edeceğiz chat bunları. Lan Foxy'nin ses geliyor, ne alaka?
Foxy'nin ses değil o. Ben bunu seviyorum.
Sen gelip bana mikrofon tutsana.
Oğlum ben tutarım.
Bak oğlum.
Ben tutarım.
Sen tutamazsın. Tutsak gel, ben sende tuttum, sen benden niye tutmuyor? Bak parayı bölüşeceğiz. Parayı bölüşeceğiz ki. Ben diyorum ki ben editlerim.
Parayı bu. Allah.
Editöre gerek yok. Bak Foxy'nin sesi geliyor. Tut abi. Tut abi, tut abi.
Ay, korkuyorum.
Korkma. Jumpscare'i yersem direkt kapatıyorum. Bunu bir de editlemesi var bak. 2 metre.
Jumpscare ne demek abi?
Ra yapıyorlar ya, şey İngilizler diyor onu. Biz Türk'üz. Biz böh deriz. Onlar jumpscare derse biz de böh deriz. Bunlar ötüyor mu?
Evet arkadaşlar.
Bak o Foxy'nin dadadam dam sesi var ya, al o sesi neyse.
<laughs>
Dıdıdım.
Çok kork. Oğlum o duvardaki bunny mi lan?
Yok o teyzem.
Bunny.
Aa bak şurada hala.
<laughs>
Getir. Bu arada bunu ek paket olarak oynuyorum. Normalde bu peluş ayıcıklar yok. Gerçi ayıcık değil. Biri ayı, biri tavşan, biri tilki, biri de civciv. Getir şu mikrofonu. Ya bak yanlış tutuyorsun.
Getiriyor.
Mikrofondan tutuyorsun. Ucundan tutacaksın. Heh. Senin yüzünden oyuna adapte olamıyorum. Şimdi hepimiz sıçrayacağız 2 metre. Foxy gelmiyor değil mi Foxy?
Sikroan Mazda şu havaya uçuyoruz.
O sırada ben tavanı kırmışım.
Çok konuşuyorsunuz. Bakın cam şey ban yeri. Sessiz olun. Ne bakıyorsunuz how are you where are you? Çek gelirse bu arada anacığım. Ben birazcık nas okuyayım da. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Nas. Min şerri vesvesi nas. Ve minel cinneti nas. Bakalım yerinde durup dururlar. Saat 3 AM. Saat 3 AM oldu.
Şöyle bağırırken şu mikrofonu böyle ağzına depsem ne olur diyor.
O mikrofon 500 lira. Wow. Bonnie gitti sandım var ya.
<laughs>
Bonnie gitti sandım.
Orada bir boşluk var çünkü.
Bonnie git. Bonnie git. Bonnie git. Bonnie git. Bonnie git. Bu arada ya getir sen bak.
Tamam lan giriyor.
Pusat bak, mikrofonu düzgün tut. Bak o gri kısmı mikrofon onun. Heh, o tarafı bana dönük. Burada Bonnie. Evet arkadaşlar, Bonnie hareket etti. Bonnie burada. Burada. Nereye gittin? Oğlum nereye gittin? Burada değil. <gasps> Foxy çıkıyor. Foxy dur, kapa. Kapa, çok panik. Panik oldum. Çok panik oldum. Chica burada. Lan bu hepsi niye çıktı? Saat 4 AM.
Bismillahirrahmanirrahim.
4 AM'da ben bir şey duymuştum. Oyunda 4 AM'da şarjın %40'sa geçebilirmişsin. Bugün bunu test edeceğiz. Jumpscare yersek de yemiş olacağız chat. Bu arada sesim değişebilir ha. Bence şurada biri var ama ışığımı kullanmayacağım. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok korkuyorum. Pusat yapma Pusat. Videodayım. Bilmiyorsun sanki.
Onun bir tanesi çıksa var ya, tuvalete koşarım.
Biri geldi. Sesini duyabiliyorum.
Sen çünkü kulaklısın. Ben kulaklık yok bende.
Dur, orada değil. Chica bence burada. Chica değil. Ya boş boşuna ışık harcadım. 5 AM'da olamadı hala ya.
Şu an kapılar kapalı mı?
Gidiyor. Şu anda kapıların ikisi de kapalı. Ha 5 AM olsa 5 AM olsa
O zaman kapalıysa iyi. Şarj gitti mi şimdi?
gidiyor. Aha 5 AM oldu.
Açık mı?
Şarjımız 20.
Aç. Açmasın.
Açmayacağım. Ya bence dayanacağız. Bence ilk geceyi geçeceğiz.
İlk gece geç Allah'ım. İlk gece.
Çok korkuyorum ama
Hem biz de kolye olduğu için eminim.
Şu anda ilk geceye geçiyoruz. Hadi. 5 AM. Sana güveniyorum oğlum. Sana güveniyorum. Bu arada birazcık bir şeyler ayarladım. Kusura bakmayın. Şarjımız 10. Hadi 6 ol be. 6 ol ya. Ölür müsün 6 olsan? %8.
Şarjın altı olduğunda ne olur?
Şarjım değil. Saat 6 olduğunda oyun bitiyor. Hadi. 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 Dur sen. Şunu şöyle koyalım. Sen git abim, korkma. Ben korkacağım. Ben korkacağım. Chat.
Jumpscare yememek için.
Ve şarj bitti.
Abi.
Şarj gitti chat. Chat diyorum korkudan. Şarj bitti.
Olsun, en azından kapılar kapalıydı değil mi?
Buradayım Hacı dayı.
Bağırmayın. Çok bağırıyorsunuz.
Kapılar kapalıydı değil mi?
Çok bağırıyorsunuz.
Nerede?
Yes! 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 Ne oldu lan? Haddinizi bileceksiniz oğlum. Haddinizi bileceksiniz. Çok bağırıyorsunuz, bağırmayın.
Çok bağırıyorsunuz.
Yes. Jumpscare yemedik.
Bağırmayın. Ben bağıracağım.
Şimdi ikinci geceyi oynamayacağım.
Jump.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.